Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz bugün Dikili Polyak sahilindeyiz. Kıyı avı yapmak istedik. Uzun zamandır kıyı avı yapmıyorduk. Şansımızı, nasibimizi burada arayalım dedik. Hava da güzel. Güneş de ara ara bulutların arkasından çıkıp bize gülümsüyor. Oltalarımızı attık. Öyle hem denizin dalganın sesini hem güneşin tadını çıkarıyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
O ne?
Bakalım bir şeyler geliyor ama
Oh.
ne geliyor? İlk başta taşlara sürtü sürte geliyor zannettik. Kurşun sonra sonra basmaya başladı.
Oh.
Neymiş?
Yok.
Ay maşallah. Bayağı limitin de üstü. Ot.
Benim makine de çalmaya başladı.
Bizi de <laughs> heveslendirdi. Hay Allah. Dur bakalım tazele tekrardan atalım oltamızı. Aldı mı?
Hayır.
He?
Hayır. Tüh.
Çok güzel yatırdı ama.
Güzel yatırdı ama olmadı.
Bıraksadın keşke, sarmasadın ya.
Balık başladı.
Evet. Yem gitmiş mi?
Gitmiş.
Hay Allah. Kalama mı çok açıktı? Kalama mı çok açıktı? Tasmalayamadın değil mi?
Kalama çok
Akşam güneş battı, akşam suyu başladı. İnşallah artık nasibimizi alırız. 7-8 saattir yani aldığımız 1-2 vuruş sayılıdır yani. Ne takıyorsun?
ama çok güzel asıldı ya.
Evet. Ya neredeyse yatırdık
Aldı götürüyordu yani.
kamışı. Biraz balık uzakta galiba, değil mi?
Evet.
Yemimizi takalım, oltumuzu suya atalım, balığımızı alalım. Geliyor mu?
Geliyor. Ben bıraktım mı yoksa?
Bıraktı mı? Çok da taşları sürtüyor, anlaşılmıyor. Kafama atıyor balık.
Bıraktı ya.
Bıraktı. Çok güzel. Bak bizim bu kamışların bir gözü denize bakıyor, ben sana söyleyeyim. Sürekli bir gitme halleri var.
Bıraktı bıraktı.
Bıraktı mı? Onu biz yakınımıza alalım bu kamışı. Bize biraz uzak kaldı o.
Levrek basıyor galiba ya.
Bilmiyorum.
Bak. Yemler duruyor.
Yemler he?
Yemler duruyor.
Biraz aşağıdakini asılmış.
Ay senin frenlemeni ya.
Biraz aşağıdakini oynaşmış.
Niye yaptın?
Asılmış evet.
Ah be.
İyiyse at tekrar ya.
İyi iyi.
Tamam.
Zili çeksene.
Zili sökelim atalım. Hadi bakalım. Sonunda bir balık aldık bakalım.
Evet.
Geliyor.
Bu sefer aldı.
Bu sefer aldı mı?
Evet. Geliyor.
Hadi inşallah. Oh.
Dumanda kaldı.
Dumanda kaldık evet. Olsun boş ver, balık gelsin de. Yaklaşınca haber ver, denize doğru gideyim.
Sola sola gidiyor. Evet. Bakıyor.
Basıyor mu?
Bakıyor.
Ay, ben sana dedim ama bak üçüncü de alacağız diye, değil mi?
He. Gel.
Geldi mi?
Geldi geliyor.
İyi.
Sola sola gidiyor.
Sola sola mı gidiyor?
Bak görüyor musun?
Aa evet.
Sola sola gidiyor. Oo, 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 oo.
Oo, oo.
Baya güzel, baya güzel.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Mıgri.
Valla.
Vallahi mıgri.
Ne levrek lan?
Hayır, levrek geldi.
Ne mıgrisi?
Vallahi mıgri zannettim.
Levrek.
<laughs> Uf maşallah maşallah.
Sabahtan beri basan levrek zaten. Üçüncüde aldım.
Değil mi?
Hele şükür. Levrek.
Ay maşallah.
Yana yana gidiyor, ben anladım zaten. Mırgı öyle gider mi?
Ay. Ya Uzun ya.
He.
Vallahi levrek zannettim. Aman mıgri zannettim. Dur ben de şaşırdım heyecandan ne söyleyeceğimi.
Levrek basıyor. Üçüncüde aldık hele şükür.
Evet. Güzel. Hadi bereketli olsun be. Vallahi bu geldiğimiz yer arkadaşlar gece iş yapıyor.
Siyah da kaç saat? Kaç saattir suda duruyor.
İnanın hani güneş batana kadar hiçbir şekilde vuruş almadık. Aynı yemleri çektik, tekrardan attık. Ama nasibimizde levrek varmış. Hadi bakalım hemen tazele yemi direkt atalım tekrar.
Gel bakalım ışığı getir. Yutmuş.
Videoyu aldı mı?
Geliyor. Oldu.
Hadi maşallah.
Gel gel. Çok güzel kafa atıyorsun. Ha bıraktı.
Bıraktı. Sana yüzüyordur belki. Bıraktı mı?
Bıraktı ya. Kurtuldu.
Tüh Allah'ım yarabbim. Yapacak bir şey yok. Tekrar atacağız, tekrar çekeceğiz balığımızı.
Ha geldi geldi.
Öyle.
Geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Sana mı yüzüyormuş? Mırmır.
Mırmır. Bana yüzüyor.
Anam.
Yani acayip boşladı ya. Hiç gelmiyor gibi.
Yani o ilk kalkışa rağmen güzel. Keşit oldu, güzel oldu.
Güzel bir boy mırmır geldi hiç. Sanki boşladı hiç kaçtı gibi.
Boşladı, ben bıraktı zannettim.
Ben de bıraktı. Güzel girmiş, alt dudağa girmiş.
Hı. Hadi bakalım. Devamı gelsin. Güzel.
Mırmır geldi, mırmır.
Hop. Gidiyor. Gitmesin. Bizde kalsın, gitmesin. Ateşimiz yanıyor. Levreyi aldık, mırmırı aldık. Dalgaların sesi, hava güzel. Daha insan ne ister?
Çupra.
Çupra ister.
Çupra da gelsin.
Çupra gelsin, sargoz gelsin, karagöz gelsin. Mis gibi. Onca saat bekle, bekle, bekle.
Güneş battıktan sonra levrek geldi.
Geldi. <clears throat> İyi oldu, güzel oldu. Oltalarımız da suda.
Asansör takımı kullanıyoruz her zamanki gibi.
Benimkinde ikili saçak takımı, askılı takım var.
Askılı. Ona da bastı. Suya götürüyordu ama yetişemedik.
Yetişemedik ona. Zaten artık bir daha balık gelirse ben çekeceğim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
<laughs> Ben bu yönetmenliğe başladığımdan beri ne olduğumu unuttum. Ben balıkçıyım. Hem yönetmenlik yap, hem balığı çek. İkisi bir arada olmuyor. Artık sıra bende bu sefer. Ben çekeceğim balığı. Şansımızı da kıyılarda o kadar çok odun var ki.
Deniz hep kenara atmış.
Vallahi hiç aşağı yukarı 8-9 saattir hiç ateş sönmedi.
Kıyılara atmış. Ateş de bereketliymiş. Yoksa durulmaz burada ya soğukta.
Durulmaz. Gene şansımıza öyle fazla rüzgar yok da iyi oldu. Hadi bakalım, rastgeleye devam. Bizden ayrılmayın.
Üstünde be o.
Oo, üstünde.
Üstünde. Çek.
Bana yüzüyor demek ki. Oo, oo, oo.
Çek çek. Yakına gelince söyle.
Oo.
Yaklaştı mı?
Aynen. Ben de çektim.
Geldi geldi. Çek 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 çek. Mırmır.
Oh maşallah.
Maşallah. Mırmırı mırmırı.
Nasıl oldu şimdi? Dırdır ve mırmır aynı mı oldu? Ay maşallah.
Hanımdan dırdır çekeceksin he?
<laughs> Aynen öyle.
Hanımı balığa alıştıracaksın.
Ay maşallah.
Oh maşallah. Elinle tut bakalım.
Çok güzel.
Boyuna kadar.
Ay. Maşallah.
Oh oh oh. Eşek mırmır.
Vallahi bak.
Güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet. Güzel bu.
Maşallah. Neredeyse levrek kadar var.
Maşallah maşallah.
Ha, yemleri tazeleyelim, devam. Bize rast gelsin.
Rast gelsin. Bir mırmır daha geldi arkadaşlar. Almış yatmış.
Yemleri tazeleyeyim dedim.
Hanımın ortasına. Dudağının ucunda bak.
Hay Allah'ım.
Hanımın ortasına geldi bu sefer.
Vallahi Mera'yı mırmır bastı. Hadi bakalım.
Yem takmaya yetiştiremiyoruz valla.
Rastgeleye devam. Yemlerimizi tazeleyelim, atalım. Ama bunun kuyruğuna bir şey ısırmış.
Ana! Şey saldırmış ona.
Evet. Daha taze yani, baksana.
Kanıyor.
Kanı üzerinde.
Abi lüfer saldırmış olabilir.
Olabilir. Güzel. Bizde kalın. Bakalım.
Gel gel, çok güzel balık.
Bir balık daha geliyor.
Çok güzel balık.
Tamam, ben seni çekiyorum. Işığı almam lazım. Niye odaklanmadın daha ya? Heh. Siyah kamışın başını beklerken bu turuncu da hep şov yapıyor bize. Geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Oo geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi. Oo su üstüne çıktı ileride.
Hadi ya.
Ee, geliyor.
Karanlık ki. Hadi. Balığın gelişini çekelim.
Levrek mi lan?
Evet.
Levrek levrek.
Levrek mi?
Levrek.
Levrek. Bir tane daha. Bir tane daha. Maşallah be. Vallahi şu kıyıdan şansımızı kırdık ya. Çok şükür.
Çok güzel levrek geldi.
Ya zaten o kamışın arkası havaya kalktı.
He. Daha yanağının ucunda.
Yanağın ucunda. İşte burada kalamanın önemi.
Levrek oldu belli de yine sola sola gidiyor çünkü. Dağın ucunda.
Yem de mamun kullanıyoruz.
Evet.
Asansör takım.
Yine bir numara. Balzanı. Daha önceki videomuzda tanıtmıştık.
Yani aynen. En uygun.
Paket 18 lira.
Şöyle bir tut. Göster. Güzel, güzel, güzel.
Güzel bir levrek.
Hoppa! Hadi bakalım. Yememizi tazeleyelim, atalım.
Rastgeleye devam.
Kendileri.
Evet arkadaşlar, biz bugünkü avımızın sonuna geldik. Bugün Dikili Polyak'taydık. Kıyı avı yaptık. Gündüz hiçbir vuruş alamadık. Harami bile yoktu. Akşam suyuna iki güzel levrek ve mırmır nasip oldu bize. Hem kıyıdan da şansımızı kırmış olduk. Bir türlü kıyıdan doğru düzgün av yapamıyorduk. Gelen balıklar bizi çok mutlu etti. Balık avcılarından şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.